E io vedo, wow, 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 c'è il drammatico e il divertente, e gli piacque moltissimo.
Doktor olma hayali kuran küçük bir çocuğun Oscar kazanan besteleriyle 20. yüzyılın en önemli bestecilerinden birine dönüşme öyküsü. İtalyan besteci Ennio Morricone'nin hayat ve kariyer yolculuğunu anlatan büyük maestro Ennio Morricone az sonra.
A wise horse once told me that a Mustang spirit can never be broken.
You know that horse out there? She was rounded up out west, taken away from her family, all she'd ever known.
Still, I don't see how you can break a horse like that.
For her sake, let's try, shall we?
I heard you lost your family too. I'm sorry. I don't know why anyone would try to tame you.
I knew that if Joe could feel the wind in her mane, it would help her to heal.
Maybe that's what I'll call you. Beauty. Black Beauty.
Siyah İnci bugün TRT 2'de. Kilit Taşı'nın bu bölümünde Süleyman Seyfi Öğün ve Ali Günvar, Aynalı Kavak Antlaşması özelinde Rusya ile ilişkileri ve Osmanlı kurumlarındaki yenilikleri tartışıyor.
Aynalı Kavak Anlaşması bir anlamda Fransa'nın müdahalesiyle geçici de olsa durumu yatıştırmak. Çünkü Kırım halkı bölünmüş durumda.
Rus edebiyatı son derece özgün, herkesin kabul ettiği, Rus müziği son derece özgün, herkesin kabul ettiği bir müzikken bir anda blok halinde Avrupa'nın dışına atılıveriyor.
Atılıveriyor yani. Yeni bir isim sivriliyor Rus ordusunda. İnsanlar bunu adına yapılan filmden bilirler, değil mi?
Evet, Potemkin çok önemli.
Potemkin. Potemkin çok acımasız.
Osmanlı bürokrasisi içinde böyle bir takım eski Doğu Roma sarayının adetleri de var.
Var tabii.
Yer etmiş durumda.
Kilit Taşı yarın TRT 2'de.
Bu salı BİM'de Banvit 1 kilogram piliç çıtır kanat 179 lira. Efsane 5 kilogram yerli pilavlık pirinç 279 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.